Bu sıra her yerde gördüğümüz yumurtalı pudingi deneyeceğiz. Yani yumurta şuradan bile buram buram kokuyor bana. Hiç de sevmem yani haşlanmış yumurtayı ve kokusunu direkt anlarım ama pudingi merak ettik, kokmuyor diyorlar. Sizle beraber deneyeceğiz. 2 tane yumurtamız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var. Bal da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilinimiz var. 2 yemek kaşığı kakaomuz var. Bol bol ekledim tepeleme. Yarım su bardağından bir parmak az kadar da sütümüz var. Şimdi bunu bızlatıp geliyoruz. Buzdolabında 1-2 saat bekleyecekmiş. Donunca yiyecekmişiz. İşte tadına bakasım da yok. Yani tadı normal kakaolu böyle muz gibi ama muz gibi pürüzsüz değil. Yani bilmiyorum, bunun içinde bence haşlanmış yumurta olduğunu bilerek yemek, çok yumurtayı sevmek falan lazım herhalde. Gerek var mı? Yok bence. Çocuğuna yumurta yedirmek isteyen anneler yapabilir. Belki sporcular yapabilir.